Arkadaşlar merhabalar. Bugün taklitler aslını yüceltir dediğimiz bir videoyla karşınızdayım. Yıllarca, daha doğrusu yaklaşık 30 Mayıs 2022'den beri şifacılı süt adam destesi kullanıyorum. Ve şifacının her zaman ne kadar efsane bir kart olduğunu sizlere defalarca belirttim. Bu bir gün herkes süt adam destesi oynayacak diye bir sloganımız vardı, çok iddialı olmasak da. Ama bugün o sloganın gerçek olduğunu görüyoruz. Çünkü şifacı da bufflandıktan sonra birçok oyuncu bu desteği oynamaya başladı ama ben bu desteğe süt adam destesi 2 de diyebilirsiniz. Çakma süt adam destesi de diyebilirsiniz. Bazı YouTuber'lar da, özellikle yabancı YouTuber'lar da böyle deste çekiyorlar. Aa, golem şifacı falan diye ama biz bir yıldır oynuyoruz. Bir yılı da geçti daha doğrusu. Şimdi herkes bu desteği oynar oldu. Benim süt adam destesine de geçenler oldu ama bu desteği daha çok oynayanlar var. Onlar tabi hala iskelet ordusunun golemde ne kadar çok iş yaptığını bilmiyorlar. Ta ki zamanında golemde şifacının ne kadar çok iş yaptığını bilmedikleri gibi diyelim ve maça geçelim. Son cümlemi anlamak belki zor olabilir ancak doğru bir cümle kurduğumu düşünüyorum. İskelet ordusunu tercih etmiyorlar golemde ama zamanında şifacıyı da tercih etmiyorlardı golemde. Yakında arkadaşlar iskelet ordusu da <laughs> kullanılır golemde, hiç merak etmeyin. Varili tercih ediyorlar. İskelet ejderleri tercih ediyorlar. Buff geldiğinden dolayı ama yani büyülere gidiyor. Ben bu yüzden hala iskelet ejderi golemde tercih etmiyorum. Yani kart güçlü olsun. Ama o kart eğer ki bir büyüye gidiyorsa veya kolay ölüyorsa o kart tercih edilmez. Mesela fişekçi çok güçlü. Ama neden kullanılmıyor? Çünkü oklara gidiyor. Çünkü canı çok az. Okçu çok okçu mesela şu an kullanım oranı düştü. Aslında güçlü bir kart ama büyülere gidiyor. Kolay alınıyor. Yani bir kartın canı önemlidir. Uçan makineyi düşünün mesela. Alev topuna gitmediğini düşünün. Uçan makineden geçilmezdi. Yani o yüzden büyü önemli. Daha doğrusu can önemli. Ben bu yüzden iskelet ejderleri hala tercih etmiyorum açıkçası. Hani golem de tercih etmiyorum. Tabii başka destelerde olabilir. Beyit yapılabilir vesaire ama hani Anka daha iyi veya alan hasarı kullanılmak isteniyorsa yavru ejder tercih edilebilir bence. Ki hani iskelet ejderi alan hasarı var demek bile yani bir şüphe. Çünkü hani alan hasarı o kadar küçük ki neredeyse yani normal tekli vuruyor gibi aynı. Şöyle buradan hemen atalım. Güzel. Yıldırım geldi. Vurma. Güzel.
Şimdi ben burada oduncuyu atacağım. Buradaki sebebim de rakibin yıldırım atmış olması. Yani tekrardan toplayıcı çevirmek için yaptım. İkinci iksir toplayıcısını dikelim hemen. İkinci toplayıcımızı da diktik. İskelet ejderlerin büyük büyülere bakacak olursak avantajlı olduğu tek nokta yıldırım olabilir. Çünkü hani ikili olduğu için hani belki bir tanesini yıldırımdan kaçırabilirsiniz başka kartlarla falan. Hani o tip durum olabilir. Ancak alev topuna zehre ki bunlar daha çok kullanılıyor, sıkıntı. Yıldırım tuzağı da özellikle elektro ejderi korumak için tam yapamıyoruz. Anka kuşundayken yapabiliyorduk aslında ama işte evet yapamıyoruz. Şimdi sen madem oraya yıldırım attın, biz de bunu toplayıcı dikerek değerlendireceğiz tabii ki. Senin yıldırım atmanı izleyecek değiliz. Tabii ki de toplayıcı dikeceğiz. Hiç problem değil bu arada. 20 saniye kala da dikerim. Uzatmada da dikerim. Toplayıcı dikmenin yeri ve zamanı yoktur hiçbir zaman. Şimdi şurada bir iyileştirelim o elektro ejderi. Güzel. Şimdi dostum ben bir toplayıcı daha dikeyim. Bakalım ne yapacak. Şu an açıkçası tepkisini merak ediyorum. Yani kayıtsız mı kalacak? Atacak mı? Bir golemi arkadan atalım şu an. Elektro ejder orada bize zaman kazandıracaktır. Eğer ki önüne dev goblin falan gelirse varille falan artık elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir tane daha vursan elektro ejder aldın mı onu? Tam alamadın ama olsun. Şimdi şuraya acil acil oduncu, aynen yıldırım tuzağını yapmak için de hemen iskelet ejderleri dağıtalım. Atalım. <laughs> 4 tane iskelet ejder. Şöyle iyileştirirsek bu arada. Ah öldü ya. Orada ölmeseler gerçekten efsane olacaktı. Yine efsane. Şifacımız sayesinde tabii ki. Hemen oduncuyu dağıtıyorum. İksir avantajımız var yani. Artık yakalamamızın vakti geldi bence. Hemen iskelet ejderler. Rakibin üzerinde bir baskı kuruyoruz. İksirin neredeyse hiç yok. Ve ilk galibiyetimizi almış olduk. İyi oyundu diyelim. Şimdi herkes de bu desteği böyle ben yaptım sen yaptın falan olayına girecek ama daha öncesinden bu desteği kuran benim arkadaşlar. Yani Golem Şifacı dünyada tek oynayan benim. Bir tane de böyle aynalı oynayan vardı ama o adamda bir var bir yok. Golem Şifacı benim dışımda oynayan bir adam daha buldum ben. Ama o adamda bazen var bazen yok yani. Bazen bulamıyorum adamı küresel. Bazen oynamıyor herhalde, kafasına göre giriyor gibi. Evet. JVR Martinez. Tam bir Latin.
Tam bir Latin ismi yani. Bu İspanyolca Latinlerle mesela İspanyollar arasında da böyle konuşulur. Mesela İspanyollar S'yi biraz daha peltek söylerler. Latin Amerikalılar biraz daha rahat konuşurlar İspanyolcayı. Bu yüzden Latin Amerika İspanyolcası biraz daha böyle nasıl diyeyim, tercih edilir mi, sevilir mi ne diyeyim. Hani Amerika ile İngiliz İngilizcesi gibi aynı. Amerikalılar daha rahat konuşurken İngilizler böyle gramer kurallarına falan uyalım derler. Ben şahsen Amerikan İngilizcesini daha çok seviyorum. Ya mesela water yani su. Water diyor Amerikalılar. İngilizler water. Water ne yani? Water hocam yani orada hani biraz doğru da oku yani. Tam İngilizce konuşuyorsun water. İşte can't diyoruz mesela ebilmek. Hoca mesela bize şey derdi. Can't değil can. Pardon can't derdi yani. Can yani. Can daha rahat söyleniyor. I can't ne yani? O yüzden hani böyle diğer İngilizceler veya diğer diller Latin Amerika İspanyolcası, Amerika İngilizcesi kesinlikle daha iyi arkadaşlar. Yani öğrenmek isterseniz birazcık böyle merakım olduğu için de biliyorum. Tercih ederim yani. Evet. Rakibimiz Kraliyet Devi oynuyor. Güzel, ikinciyi de vurdu. Bu arada iskelet ejderlerin fark etmediğiniz bir hususu daha var buff altında. Bir tanesi zaten ok çarpmaya gitmiyor. Onu bir daha söyleyeyim. Eskiden iskelet ejderler ok çarpmaya gidiyordu. Ancak şu an ok çarpmaya gitmiyorlar. Bununla birlikte eskiden iskelet ejderler hani bir tanesini bıraktığınız zaman karşı kuleye eğer ki bir şey dağıtılmazsa bir vuruş yapıyordu. Ancak şu anda iki vuruş yapıyor arkadaşlar kuleye. Bu da iskelet ejderler için bir buff açıkçası. Biraz önce fark ettiyseniz bir tane iskelet ejder kuleye iki tane vurdu. Eskiden bir de o mesela. Hemen şöyle bir gidelim. Çok güzel yakaladık sanki seni. Çok güzel yakaladık sanki seni. Bu arada maçlar iyi gidiyor da zehir veya alev topu gelmedi. Yani zehir veya alev topu gelirse biraz daha o problemleri yaşama ihtimalimiz var. Ancak galibiyetimizi 3 taçla aldık diye düşünüyorum. Güzel. 3 taç zaten olmazsa olmaz arkadaşlar. Videolarımın taç ortalaması bayağı yüksektir. Ki ben zaten hani birçok YouTuber'a göre videomda daha çok maç atıyorum. Yani buna net şahit olmuşsunuzdur. 15 dakikada mesela ortalama olarak 3 veya 4 maç atılır en fazla. Ben 5 maç attığım oluyor, 6 maç attığım oluyor. 3 taşları ata ata. Bir ara 10 dakikada 15-16 maç falan atmıştım. Uzatma videosuydu. Uzatma challenge'ı falan vardı. İnanılmaz çıkıyorum yani. Videomda çok maç atıyorum. Taç ortalaması bayağı yüksek oluyor. Kule canına da düşmüyorum. Evet, rakibimizi bulduk. Evet, Ra Nathanael geldi. Eka Sound. İtalyan geldi.
Pizza. Pizza da şöyle çıkmış. Savaş zamanıymış. O zaman tabii böyle çok fazla da şey yokmuş arkadaşlar böyle gıda mı da. İşte İtalyan kadınlar demişler ki hamurun üzerine işte bulduğumuz gıdaları serpiştirin falan demişler. Pizza öyle çıkmış. Savaş ortamında yokluktan çıkmış mesela. Ama şu anda dünyada en fazla yenilen yiyeceklerden birisidir yani. Savaş ortamında yokluktan çıkmış gerçekten. Hani zengin yiyeceği olarak elit yiyeceği falan çıkmamış yani. Evet. Şok birliği. Hemen şöyle oldu. Ya aslında şok birliği olmasa ana kuleyi açardım ama arkadaki şok birlikleri bayağı vururdu. O yüzden yine de vuracaklar. Ama vursunlar. Çok vurdular ama. İyi çarpıyorlar. 800 vurdular ya. Evet. Şu an bekleme pozisyonundayım. Rakibin ne olduğunu bilmiyorum. Yani oduncu ve şok birliğinin olduğu bir deste de aklıma gelmiyor açıkçası. Şimdi şöyle şifacı atacağım ilk. Amacım ana kuleye çekmek. Balonu gördüğünüz zaman bol keseden ana kuleye çekin arkadaşlar. Eğer ki böyle balonu bir kereden fazla vuracağı kesinse bir kere vurun sonra ana kuleye çekin. Ama eğer ki savunabilirseniz vurdurmadan o zaman ana kuleye çekmeyin veya kasırgayla geriye doğru çekin falan. Yani maça göre onu ayarlamak gerekiyor. Şöyle yapabiliriz. Öbür tarafa alalım biz sizi. O barbar birazcık bizim canımızı sıkabilir ama toplayıcımız var sonuçta. Problem değil. Pekka. Evet. Şimdi rakibin büyüsü beni çok ilgilendiriyor. Bununla birlikte dondurma olma ihtimali de var. Bunlara dikkat etmemiz şart. Hele ki yavru ejder kasırga dondurma yaparsa iskelet ejderler direkt ölür. Hiç iş yapmaz. Güzel. Bu arada çok iyi benim için şu an. Çok çok iyi. Bir tane vursun ana kuleye çekelim. Yalnız öfkeli balonu çekerken dikkatli olmamız lazım. Aynen. Tam. Aa bak çekememişim. Ha çekmişim. Tamam. Yani tam çekemedim. Yarım çekmiş gibi oldum. Tam doğru olmadı ama tam yanlış da olmadı. Tam tertemiz gidiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz gidiyorlar ya. Oradaki o iyileştirme efekti çok güzel değil mi? Böyle gözüme ilk defa böyle geldi. Çok güzel oldu açıkçası. İki tane şifacı var orada sanırım değil mi? Aynen. Kanka sen hala oduncuyla almanın peşinde misin? Ya alsan ne olacak? Zaten 3 tacı aldık. Neyse biz iyi oyunlu diyelim. Ha 3 tacı da aldık bu arada. Güzel.
Güzel. Üçüncü galibiyetimizi de aldık ve yine 3 taç. 3 taçları bol keseden alıyoruz. Biraz önce İtalyan ve Türk iki Akdeniz'de oynadık ve galibiyeti Türk aldı. Biz Doğu Akdeniz'deyiz. İtalya biraz daha Orta Akdeniz'de. İtalya'nın Akdeniz tarafı Adriyatik Denizi diyebiliriz. Adriyatik Denizi de aslında Akdeniz'dir. Ama özel bir Akdeniz'in bir bölgesidir. Mesela Ege de Akdeniz'dir arkadaşlar bu arada. Ege de Akdeniz'dir. Mesela Atatürk ordular ilk hedefiniz Akdeniz derken aslında Ege'yi kastediyordu. Ege'de bir Akdeniz'dir. İyon Denizi derler mesela Yunanistan'ın batı tarafı. Orada Akdeniz'dir. Evet. Şöyle bir varil atalım diyeceğim. Biliyordum depremin olduğunu arkadaşlar. Bu arada belki bazıları diyebilir. İşte depremin vardı işte neden toplayıcı attın? Elimi döndürmek için attım. Geliyor mu? Geliyor. Böyle iskelet ejderleri de atalım. Bir kere vursun. İkinciyi vurmasın. Güzel. Evet. Öfkeden orada yararlanır mıyız? Yararlanamadık ama en azından güçlü madenciyi aldık. Vurur musun bir tane? En azından bir vuruş yap. Güzel. Bekliyorum. Yine sabrın sonu selamet stratejimizle son bir dakikaya kadar sabrediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Kasırgayı da elimde tutuyorum. Eğer ki binici atarsa. Bu arada rakipte de şey var. Evrim var. Herkes basmış maşallah. Bir biz basamadık. Parayı veren düdüğü çalıyor arkadaşlar. Bu kadar basit yani. 2000 lira, hani 2000 lira değil, hani yurt dışına göre bile 100 euro bile fazla yani. Oradaki asgari ücretin de 1500 olduğunu varsaysak tabii hepsi alır mı almaz ama yani onlara göre de 100 euro onlara göre de fazla aslında yani 2200 lira bize de. Bize göre çok fazla, onlara göre de fazla ama alıyorlar yani. Alıyorlar. Aldı. Ha, maşallah. Şimdi sen oyunculuğunla mı kazandın? Yoksa kredi kartınla mı kazandın? Onu bir söyle bakayım bana. Şuna bakın ya. Böyle bir şey yok yani. Helal etmiyorum. Helal etmiyorum ya. O kadar ben yıllarca hesap maksamakla uğraşayım. Adam bassın parayı, alsın oyunu yani. Bul karayı al parayı gibi oldu aynı. Böyle bir şey yok. Ne güzel. Bu arada iskelet ejderle bir an elim kaydı. Güzel. Hemen şöyle buradan bir şifacı.
Seni yenmeyi çok istiyorum biliyor musun? Ama o güçlü madencin de var. O da nerf yemedi zaten. O da ayrı bir konu da. %2 nerf yiyor. Niye %2 nerf yiyor biliyor musunuz arkadaşlar güçlü madenci? Şampiyon kart ya. İnsanlar gitsinler alsınlar pas vesaire. Güçlü madenciyi bassınlar. Niye? Gitsinler işte kraliçeyi bassınlar diye. Yıllarca bu yüzden nerflemediler. Niye nerflemeyecekler? Burada biz biliyoruz oyunu yani. Ne yaptılar sonra o sezon jetonunda falan Pas Royale'de güçlü madenci kraliçeyi koydular. Çünkü biliyorlar güçlü olduklarını. Bilerek güçsüzleştirmiyorlar. Bilerek tam olarak güçlerini düşürmüyorlar. Oradan çünkü para. Anladın mı yani? Ama bu kadar para da ters tepmesin yani. Bu kadar para da ters tepmesin. Şöyle bir gidelim bakalım. Hadi. Hadi. İskelet ejderler. Kuleye vurun ya. Elektro ejder vurun. İşte bu. İşte bu. Ağlayacağım. Ağlıyorum. İşte bu. İşte bu. İskelet ejderler çok güzel vurdu bu arada. Gerçekten bu maçta hakkını verdiler. Para değil arkadaşlar. Para kazanmadı. Oyunculuk kazandı. Şimdi diyeceksiniz belki bazıları golem oynuyorsun oyunculuk mu diyecek ama arkadaşlar yani adam evrimli oynuyor. Zaten güçlü madenci güçlü. Ben bileğin kazandığını düşünüyorum ve çakma süt adam destesi de olsa veya süt adam destesi 2 de diyebiliriz. Bu deste de benim kardeşimdir. Ve bu kardeşimiz olan desteğiyle de 4'te 4 yaptık arkadaşlar. Son anda 4'te 4 yaptık. Yine 4'te 3 oluyordu. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.